4. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 127 Ferman Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. Ferman Yayınları sayfa 127 E. Aşağıdaki bulmacada verilen kavramları bularak işaretleyiniz. Ardından bu kavramlarla ilgili öğrendiklerinizi defterinize yazınız. Aşağıda olmayan ancak bulmacada keşfettiğiniz kelimeyi altta verilen boşluğa yazınız. Cevap. 4. Sınıf Ferman Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa 127 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.